Hejira çiyaye le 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 delala çiyaye dar hejiroke xemre vinoke.
Yastığı kuş tüyünden bir kız sevdim köyünden. Yastığı kuş tüyünden bir kız sevdim köyünden.
Gül yüzünü göreyim, gül yüzünü göreyim. Ölüyorum derdinden vayle, vayle, vayle. Gül yüzünü göreyim, gül yüzünü göreyim. Ölüyorum derdinden vayle, vayle, vayle.
E, Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkür ederim.
Duydum ki Covid olmuşsunuz.
Evet, oldum.
Evet. Bir şey soracağım size.
Bir şey soracağım, bir şey sor.
Ee, tamam, sen bir şey sorma.
Siz de sorun, buyurun.
Ee, bir şey soracağım Deniz sana. Ee, bugün Suat Hoca'nın doğum günü. Ya ona en güzel hediye ne olabilir sence?
Bugün Galatasaray'ın maçının olmaması.
Ya bugün Suat Hoca'nın doğum günü. Sence en güzel hediye ne olur ona?
Galatasaray'ın bu hafta bay olması.
Vayle.